Herkese merhaba. Hepimizin evde olduğu bu günlerde sık sorulduğu için size maskelerle ilgili bir video hazırladım. Burada hangi maskeyi niçin kullanmalıyız onları anlatacağım. Salgının ilk günlerinde özellikle bilim kurulu tarafından hastalıklı kişilerin başkaları bulaştırma ihtimalini azaltmaları için maske takmaları önerilmekteydi. Ancak günümüzde salgın ciddi şekilde yayıldığından ve kimin virüs taşıyıp taşımadığı belli olmadığından herkesin dışarıda maske takması önerilmekte. Peki hangi maske ve ne şekilde takılmalı? İlk anlatmak istediğim maske FFP2 diye tabir edilen, diğer bir adı da aslında diğer bir muadili N95 olan maske. FFP Avrupa protokolü, N95 ise Amerikan protokolü. FFP maskeler normalde emiş sırasında yaklaşık 90 litre, veriş sırasında da 160 litre kadar havayı dakikada dışarı vermek üzere tasarlanmış. N95 varyasyonları Amerikan ekolündeki ise 85 litre çekiş ve 85 litre veriş şeklinde yapılmış. Bu maskeler aslında sağlık profesyonellerinin kullanımı için tasarlanmış maskeler. Çünkü %95 oranında bu virüsleri süzebilen maskeler. Ancak bunları sağlık profesyonelleri tek başlarına kullanmıyorlar. Bunlar hastanelerde kullanılacağı vakit mutlaka bununla beraber gözü de koruyacak gözlükler takılması gerekiyor. Çünkü virüs sadece ağızdan ya da burundan girmiyor. Gözden de burun boşluğuna geçebiliyor. Çünkü anatomik olarak gözümüzle burun boşluğumuzun arasında bir kanal var. Bu nedenle bu maskelerin tek başına kullanılmasından ziyade özel gözlükle beraber kullanılması virüse karşı koruyuculuk sağlıyor. Ama dediğim gibi bu maskeler sağlık çalışanları, sağlık profesyonelleri için tasarlanmış maskeler. Peki biz dışarıda hangi maskeleri kullanmalıyız? Cerrahi maskeleri tabii ki. En basit cerrahi maske bu şekilde olan kenarları lastikli maske. Bu maske ile ilgili bazı önemli noktalar var. Bunların en başında bu maskenin bir yönü var. İçi ve dışı farklı aslında. Normalde bu tel kısmının burnunuzun üstüne gelmesi gerekiyor ve şu tırtıkların yukarı bakacak şekilde yüzünüze yerleşmesi gerekiyor. Ki bu sayede nefesinizi verdiğiniz zaman aşağı doğru nefesinizi bu yapı tutsun. Yani iç tarafı bu şekilde değil, iç tarafı bu şekilde olması gerekiyor. Bunu yüzümüze yerleştirdikten sonra tel kısmını bastırıyoruz, aşağı kısmını çekiyoruz ve maske bu şekilde yüzümüzde koruyuculuk sağlıyor. Bunun temel koruyuculuğu başkalarına hastalığın bulaştırılmasını azaltmak üzerinedir. O nedenle şu anda bu maskenin herkes tarafından takılmasının önerilmesinin sebebi bu. Bu maskelerin kullanımları ile ilgili özellikle burun ameliyatı olmuş hastaların soruları olmakta. Maskelerin lastiklerinin sıkı olmasından ötürü burunlarına çok basmasından endişe etmekteler.
O hastalara önerim bu maskelerin aynı cerrahi özellikte olanı ve gerçekte bizim ameliyatlarda kullandığımız hali olan bu ipli hallerini kullanmaları. Çünkü ipli hallerini yüzünüze göre ayarlayıp ona göre bağlamanız mümkün. Bunun bir üst ipi oluyor. Üst ipini başınızın üstünde bağlıyorsunuz. Sonra tel kısmını yine yüzünüze göre aynı şekilde oturtuyorsunuz. Tel mümkün olduğu kadar yukarıda olursa sizin için daha rahat olacaktır. Alt ipini de boynunuza bağlıyorsunuz. Bunları bağladıktan sonra mutlaka maskenin yüzünüze tam oturduğuna dikkat edin ve aşağı kısmını yüzünüze doğru oturtun. Burun ucunu rahatlatabilirsiniz maske basmasın diye. Yukarısı ve aşağısı ve yanları tam oturan bir maske gayet bu iş için yeterli ve uygun olacaktır. Bu maskelerin kullanımı ile ilgili diğer bir nokta ise bazı insanlar günlük hayatlarında gözlük takıyorlar. Gözlüğü taktığınız takdirde maskeden ötürü gözlüğünüz bu şekilde buğulanabilir. Bunu azaltmanın en iyi yolu maskenizi evden çıkmadan evvel takmak ve maskenizin üst sınırına küçük bir bant yapıştırmaktır. Bu sayede gözlüğünüz buğulanmayacaktır. Evdesiniz ve dışarı çıkmanız gerekiyor ancak evinizde cerrahi maske yok ve ulaşamıyorsunuz. Bu durumda evdeki malzemelerden bir çözüm üretmeniz gerekebilir. Hiç yoktan iyidir felsefesiyle evdeki örneğin bir buff, buff'ın ne olduğunu birçoğumuz biliyoruzdur. Böyle boru şeklinde bir kumaş. Biz motosiklette genelde kaskın altında kullanırız ya da insanlar boyunlarını örtmek için kullanabilirler. İki kat yapıp başınızdan geçirdikten sonra burnunuzu ve ağzınızı tamamen kapatmanız, damlacık yoluyla bulaşan bu enfeksiyonda damlacıkların etrafa saçılmasını düşürecektir. Elbette bu tip bir malzeme bir cerrahi maske etkinliğinde değildir ama en azından hiç yoktan iyidir felsefesiyle bunu kullanmak, eğer ki virüs taşıyıcısıysanız başkalarını enfekte etme ihtimalinizi azaltır. Son olarak maske kullanımında en çok dikkat etmeniz gereken nokta, bu maskeleri dışarıda taktığınızda lütfen eliniz temiz değilse elinizi yıkamadan maskenizi düzeltmek için elinizi yüzünüze götürmeyin. Çünkü etrafa değdikten sonra virüsü elinize alabilir, maskenizi düzeltmek için yüzünüze değdiğinizde virüsü kendinize nakledebilirsiniz. O yüzden elinizi yıkayın, maskenizi öyle düzeltin. Maskelerin doğru kullanımı bu şekildedir. Eğer ki çok kaşınırsa bir yeriniz, omzunuzda ya da başka bir şekilde kaşımayı deneyin ama elinizi yüzünüze götürmemeyi lütfen alışkanlık haline getirin. Bu anlattıklarımla ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen bu paylaşımın altına yorum olarak yazın. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.